Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Şimdi başlıyor. Ya değil mi ya? Öf. Şimdi kat hızlıca koşayım gideyim. Kapıyı kim kapattı? Katil ne, ne ara kapattı? Kahverengi düğmeye bastı arkadaşlar. Beyazlı kesin. Buraya buraya. Arkadaşlar şimdi bir şeyler izliyorum. Şimdi arkadaşlar ee, şimdi Among Us oynuyoruz. Şimdi Roblox'ta Among Us vardı ya arkadaşlar. Onun gibi yine burada saniye var. Roblox'taki Among Us vardı ya arkadaşlar. De, dün oynamıştım. Onun gibi yine burada saniye var. Arkadaşlar yine anladıysanız. Şimdi bekleyelim. Şuraya basalım. Şunu şu. Arkadaşlar e, bu adamın ismi El'miş. Baksanıza arkadaşlar. El. Şimdi bekleyelim. Arkadaşlar kahverengiye verdim. Kesin o. Ka Orada bekledi, kapattı falan. Arkadaşlar oyunumuza hile geldi. Bunun niye çocuğu var? Katil. Kesin bu katil. Benim de çocuğum var. Ne olmuş yani? Tamam. Şimdi haritayı açtım arkadaşlar. Şimdi aha, kesin şeye basacak. <laughs> Neyse ben gideyim bakayım. Görevlerini yapıyorum şu an arkadaşlar. Şurada bir tane görev gördüm az önce. Aha burası. Aha burada bunu ortaya getirelim. Evet. Şimdi oldu. Görevimi başarıyla yaptım. Şimdi tekrardan haritaya bakıyorum. Ha, bakamadık be.
Arkadaşlar el ölmüş. Eli kim öldürdü? Eli kim öldürdü arkadaşlar? El Eli kim? Birisi öldürmüş eli. Bunda niye bir var? Bunun ismini tamam anladım da burada niye bir var? Kesin bu. Evet şimdi bir, bir şeyler yine yazıyorum. Her yer elektrikleri kesmişler. Şurada bir görev gördüm. Ne diyor? Ya, e, ne uğraşacağız o görevle? Kırmızılı. Hı, hı. Yine bir şey yazacağım. Ee, yazayım mı? Yazayım. Bence yazayım. Yazıyorum. Evet. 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 Şunu da yapayım. Hı. Evet, evet, evet. Evet, evet. Ay. Ne be? Arkadaşlar sesimin fazla çıkmaya çıkmasını istiyorsanız yedi kere işte on yedi, on yedi, on yedi kere like atın. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Bildirimlere de tıklayın. Sizi seviyorum. Şimdi gezeyim. Kırmızılı görev yapıyor değil. Tuşa bastım. Şimdi yazayım şunu.
Gitti. Kırmızı. Çocuğuyla birlikte. Ne? Siyahlıyla pembe miydi? Tekrar arkadaşlar bir video yapayım. Böyle. Kırmızı renk olacağım bu sefer. Kırmızı oldum. Arkadaşlar şimdi bir el daha oynuyorum. Şu diye oyna. Şimdi diyelim. Bunun çocuğu var. Bu ne isim ya? Bu nasıl isim arkadaşlar? Bir tane bir tane harf var sadece üstünde. Buraya gitmeyeceğim ben. Ninja'yı gördüm arkadaşlar. Şimdi şöyle geleyim de dur. Arkamdan birisi geliyor ama tırstım. Tırstım biraz. Şu ya. Ben ondan şüpheleniyorum. Boş ver. Her şeyi bekliyoruz. Şimdi ben şunu vereceğim. Çünkü peşimden geliyordu arkadaşlar. Ben ondan şüpheleniyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben kırmızılıyım. Söyleyeyim, kırmızılıyım arkadaşlar ben. Kırmızı olanım. Ha şuna baksanıza, beyaz. Bir tane harfle. Ama Amor'la gidiyor. Bay bay. Hı. Ta takım elbise giymiş. Ki taç takmış. Hala katil var ama hangisi? Ben şu yeşilli ama. Ben ondan şüpheleniyorum. Siyahlı geliyor, ben siyahlı. Siyahlı siyahlı. Siyahlı siyahlı siyahlı. Çekilin adoslar. Açın. Neden? Siyahlı siyahlı. Kesin arkadaşlar siyahlı. Siyahlı ölmüş. Hile.
Arkadaşlar siyahlı ölmüş. Hile yaptılar. Hile. Hile açmış adam. Siyahlı ölü. O zaman katil kim? Katil yeşil. Siyahlı değilse yeşil. Aha beyazlı gitti. Yavrusuyla beraber gitseydi niye gitmedi? Bir katil kalmış hala. Yani yeşil katil olan. Siyahlı da buradaydı az önce benim. Ama bak ninja'dan şüpheleniyorum biraz az bir şeyde. Ninja da olabilir. Aha! Ninja! Ninja! Hile açmış lan. Duvardan geçiyor. Ben dedim işte. Ha bunun, bu değil ama diğeri kahverengi. Arkadaşlar video bit burada bitiriyorum. Şimdi şuraya geçeyim. Oğlum ne olmuş lan buna? Bu da yere düşmüş. Tam bitiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepin bay bay. Görüşürüz.